Kitabımızın adı Penguen. Açıyoruz kitabımızı. Bir gün Öğretmen Pigi adında bir penguen bütün öğrencilerini toplayıp bir okul gezisine çıkmış. Pigi anneciğim, öğretmen Pigi, bak öğrencilerini toplamış, ne kadar kalabalık bir sınıfı varmış bunların. Değil mi? Hep birlikte Antarktika Okyanusu'nun kıyısına doğru ilerlemeye başlamışlar. Ne kadar mutlular Marsel. Kıyıya ulaştıklarında sırayla okyanusa atlamaya başlamışlar. Bak anneciğim, penguenler suya atlıyor. Plup demiş, etrafa su damlaları sıçramış. Bak burada da küçük bir tane penguen yüzüyor. Öğretmen Pigi de ne kadar heyecanlı, bakar mısın? Gözleri sana benziyor Marsel, yeşil yeşil. İlk önce Pigi'nin en öndeki öğrencisi suya atlamış ve ardından hepsi atlamaya başlamış. Öğretmen Pigi çok derine atladığı için soğuk su bedenini gıdıklamış. Gıdı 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 yapmış. <laughs> Yüzerlerken hepsi küçük balıklar yakalamışlar ve onlarla beslenmişler. Bak anneciğim, minik balıklar ağızlarında, görüyor musun? Çünkü penguenler balıkla beslenir. Daha sonra Pigi ve öğrencileri sırayla buzun üzerinden kaymaya başlamışlar. İlk önce öğretmen kaymış. Bak puu diye kayıyorlar, görüyor musun? Ay! Pigi ve öğrencileri bu eğlenceli gün sayesinde bütün küçük sıkıntılarını unutmuşlar. Ne kadar mutlular, görüyorsun değil mi anneciğim? Eğlendiğimiz insanlarla birlikteyken küçük sıkıntılarımızı unuturuz. Ah, bitti. Güzel miymiş Marsel? Anneciğim, Pigi'yi seviyor musun, Penguen Pigi'yi? Aferin onlara, değil mi? Çok eğlenmişler.